Bizim hayvan refahı yönetmeliğimiz var. Ülkemizde de artık yayınlandı. Süt hayvanları veyahut da barındırılan hayvanların refahı yönetmeliği. Avrupa Birliği'nde de bu var. Orada da hem merada hem de ahırda kalan hayvanlarda günde bir kez, en az bir kez yetiştiricinin hayvanlarını kontrol etmesi gerekiyor. Bu kontrolda öncelikle ne yapması gerekiyor? Beden ısısı kontrolü yapması gerekiyor. Beden ısısının 39,5 santigrat dereceyi aşmaması gerekiyor. Burada herhangi bir şekilde hayvanda dışkıda bir ishal var mı? Yatıp kalkamama bazı hayvanlarda söz konusu mu? Çünkü yanına yaklaştığı anda buzağların ayağa kalkması lazım. Bir öksürük, nefes almada güçlük söz konusu mu? Deride ektoparazit dediğimiz bazı parazitler, mantarlar olabiliyor. Bunlar var mı? Çok sulu ama dışkının işte kan içermesi ya da kokusu önemli. Eğer dışkıda kan varsa ölüm 5 kat zaten yükseliyor. Bu nedenle bu kriterlerin 8-10 kriter, bunların hayvan sahipleri tarafından çok iyi bir şekilde izlenmesi gerekiyor. Bir de önemli olan yine bu noktada idrar yapıp yapmadığı. Dikkati çekmesi lazım. Tek kalan bokslarda belki hayvan idrar yapıp yapmadığı gözlemlenebilir. İdrar yapamıyorsa zaten çok aşırı derecede sıvı kayıplarında azalma söz konusu. Bir de idrar yollarında taşlar bulunduğu takdirde herhangi bir şekilde ona bağlı da taş olaylarında idrarını yapamaz. Bu noktalarda yetiştiricilerin günde en az bir kez hayvanını kendisi gözlemlemesi gerekiyor. Çünkü bu hayvanlar seneye bir süt ineği olacak. Ülke ekonomisi önemli noktalarda kazanç sağlayacak. Buradaki eksikliklerin bu açıdan giderilmesinde çok önemli yararlar söz konusu. En azından günde bir kez hayvan sahiplerinin hayvanlarını gözlemlemesi lazım.